Benim sen, ee, sen şimdi benim torunumsun.
Önce iki çekelim.
Sen şimdi benim torunumsun.
Ki bak.
Sen şimdi benim torunumsun. Yok. Bu benim torunumdur. Sen benim torunumsun. Yok. Hayır.
Torunurum.
Ne?
Torunurum.
Torunumsun.
Evet.
Yok. Sen benim torunum değilsin.
Kim?
Sen benim torunumsun.
Evet.
Neyimsin?
Dur. Ta tabii ki
Tabii ki ne?
senin ismin ne?
Benim ismim Nihat. Nihat Çelik.
Siz. Sen de kimsin?
Ben de, sen kimsin? Sen de kimsin?
Benim kahraman olduğumu bil.
<laughs>
Sen kahraman de bana.
Kahraman Mami. Kahraman Muhammed Engin abi.
Dedeciğim benim kahraman olduğumu sen nereden bildin?
Oo, ben biliyorum senin kahraman olduğunu çok iyi biliyorum. Ben, sen benim aşkımsın, sevgilimsin. Sen benim kahramanımsın.
Ateş!
Ben çok iyi biliyorum kahramanımsın. Kahramanım Mami Muhammed Engin abi. Biliyorum ya, nasıl bilmiyorum kahramansın. Ben kimim?
Benim dedem.
Senin dedenim. Ben senin dedenim. Sen benim torunum değilsin. <laughs>
Benim ismim Muhammed Engin abi, anladın mı?
Aa, Muhammed Engin abi, nasılsın ya? Sen iyisin, nasılsın, ne kadar iyisin?